İki tip kan uyuşmazlığı bulunmaktadır. Bunlardan en sık görüleni RH uyuşmazlığıdır. RH dediğimiz faktör esasında 6. gebelik haftasında kan hücreleri, al yuvarlar oluşmaya başladığında bunun yüzeyinde belirginleşen küçük çıkıntılardır. Kan uyuşmazlığı RH negatif bir annenin RH pozitif bir bebeğe gebe kalması sonucu ortaya çıkar. Bebeğin RH pozitif olması tabii ki babadan bu faktörü aldığını göstermektedir. Dolayısıyla gebelik muayenesine gelen bir çifte öncelikle mutlaka ve mutlaka annenin kan grubu sorulur ve daha sonra da eşin kan grubu sorulur. Eğer eş RH negatif, pozitifse, kadın ise gebe ise RH negatifse o zaman bir kan uyuşmazlığı söz konusu olabilir demektir. Peki biz bunu nasıl denetliyoruz? Hastada mutlaka indirect coombs testi dediğimiz bir test yaparız. Bu anne kanında acaba bir antikor gelişmesi, bu RH'a karşı, RH faktörüne karşı vücut bağışıklık sistemi harekete geçmiş mi diye değerlendiren bir testtir. Eğer burada bir pozitiflik varsa ona göre davranılır. Eğer ki ilk gebelikte olması RH uyuşmazlığının olabilir ama son derece nadirdir. Genellikle bir problem vardır ki o yüzden ortaya çıkmıştır. Örneğin çocuğun eşinde bir yırtılma, annenin karnına bir travma alması veya amniyosentez yapılmış olması ve bunun üzerine bir takım önlemlerin alınmamış olması durumlarda. Ancak RH izoimmünizasyonu dediğim gibi ilk gebelikte çok nadiren olur. Hastanın indirect coombs'ları negatif negatif gidiyorsa 28. gebelik haftasında aşağı yukarı ben genellikle ayda bir kere veya 2 ayda bir en azından istiyorum. 28. gebelik haftasında RH uyuşmazlığına karşı kan uyuşmazlığı iğnesi denen halk arasında bir iğne vardır. 28. haftada bunu yaptırırız. Doğumdan sonraki ilk 72 saat içinde de bebeğin kanına bakılır. Eğer bebek RH pozitifse bu iğne tekrar edilir. Böylece bir sonraki gebelikte kan uyuşmazlığının olmaması engellenmiş olur. Diğer kan uyuşmazlığı ise AB uyuşmazlığıdır ama bu son derece nadirdir ve ortaya çıkan bir sarılıkla ortaya çıkar ve bu sarılıkla genellikle çok palyatif bir takım yöntemlerle ortadan kaldırılır.